Ben de Asya'nın yerine ben yarışacağım.
Ne?
Aklıma geldikçe senin gözlerin, kimse bilmez seni nasıl özledim.
İtiraz ettim ama öyle istedi. Onu da gönderdi.
Sanma sakın yoldan geri dönerim. Söyle seni
Sevgili,
İskender.
nerede bulabilirim?
menzil atışlarına katılamayacağım. Beni affedin.
Yola çıktım tam şu anda aniden ve dönmeyeceğim seni tekrar görmeden.
Çünkü İskender ben takıma zarar veriyor.
Vazgeçtim ben kan kırmızı
İskender yeter lütfen ya, susun artık.
Sen onu arkadaşına söyle.
kalbimden. Simsiyahım farkım yok hiç geceden.
Arkadaşına mı? Değil miyim İskender?
Bak, şu anda çalışmamız gereken zamanı çocukça saçmalıklara harcıyoruz.
Acılarım tutun beni kaldırın.
Ben seni kırıp dökecek hiçbir şey yapmadım.
Aşkın gelmiş geçmişine saydırım.
Çocukça saçmalıklar dediğin benim duygularım.
Suçum aşksa ben cezama razıyım.
Ama ne önemi var ki?
Simsiyahım farkım yok hiç
Bana söylediklerini unutmayacağım.
Ya senin sözlerin?
geceden. Suçum aşksa ben
Ben yine de özür bekliyorum.
Ben de öyle.
cezama razıyım.
Hocam bu bana hırslı dedi.
Bu mu? Hata yapma gibi bir lüksümüz yok.
Simsiyahım farkım yok hiç geceden. Bir yağmur yağsa yüzüme
Ben sana kötü bir şey demedim ki. Niye üstüne alınıyorsun?
Sen niye şu tavrının sözlerinden bin kat daha kırıcı olduğunu anlamıyorsun?
yüzüme, kalbim yeter daha fazla üzülme. Su değse de baştan aşağı tenime, simsiyahım farkım yok hiç geceden.
Ya Asya, tamam peki söz veriyorum. Kimseye söylemeyeceğim. Asya, başka bir şey de var. O kadar tanıyorum seni. Hoşça kalın Asya. Olmaz.
Acılarım tutun beni kaldırın.
O iş o kadar kolay değil. Bekleyin beni.
Aşkın gelmiş geçmişine saydırın. Suçum aşksa ben cezama razıyım. Simsiyahım farkım yok hiç geceden.
Asya!
Suçum aşksa ben cezama razıyım.
Ya senin şu an yarışmada olman gerekmiyor mu?
Simsiyahım farkım yok hiç geceden.
Evet, senin de öyle.
Şöyle biraz uzansam bir kuytuya,
Hoşça kal.
Asya,
düşman oldum sanki ben bu uykuya.
ben seni dinledim.
Hiç görünmez oldum senin uğruna.
O takımda sen varsın.
Simsiyahım farkım yok hiç geceden.
Sensiz hep eksik oluruz.
Yola çıktım tam şu anda aniden ve dönmeyeceğim seni bir kez görmeden.
Asya, ben seni bu kadar kırdığımın farkında değilim. Eğer bilseydim,
Beni göremedin İskender.
Vazgeçtim ben kan kırmızı kalbimden.
şimdi ait olduğun yere geri dönecek misin?
Simsiyahım farkım yok hiç geceden. Simsiyahım farkım yok hiç.